Vay vay vay.
Tut, tut Ufuk abi tut.
Abi bak adam burada şey başladı.
Tahsin abinin ilk önce balıklarını göster.
Tahsin abinin balıklarının nesini göstereyim?
Verdik ya ona iki tane.
Abi bir tane de at şuraya madem bir şey yaptın.
Dur bir dakika. Ha kıza da bir tane. Turan bir tane daha atsana. Tabii. <laughs>
Reklam edecek mi? Tasarruf tutamadı. Ben bakmamışım kovaya.
Yok canım estağfurullah ya.
Eyvallah.
Buyur abi.
Tahsin abi 3 tane mi verdik?
Hı. Şöyle geçeyim bir dakika. Turan.
4.
Ben de bekliyorum Ufuk Bey telefon edecek de balığa gideceğiz. 15 gün geçti.
6.
Gelmedi bari dedim gideyim kendim.
Tahsin abi biz balığa çıkmadık biliyor musun?
Canın sağ olsun abi.
Samimi söylüyorum inanmazsın.
Pazartesi salı ararım dedim.
8 oldu Ufuk abi.
İki pazartesi salı geçti be insaf.
Abi şey oldu Tahsin abi şey geçen hafta çok soğuk oldu.
Ondan sonra ben dedim ne abi? 10.
Ondan sonra da Turan gitti yem mem bulamadı. Bana da telefon etti, öyle olunca biz de gitmedik abi.
Neyse bayramda bol bol balık tutarız.
İnşallah abi.
Gidiyor musun bir tarafa Ufuk Bey?
Ya bizim Tekirdağ'da bir tane şey var ya, ev var ya, belki gideriz bilmiyorum ki.
18 tane Ufuk abi. Bu bir tane çinokop, bunu salıyoruz.
Gönder gitsin.
3 tane de şey verdik. Tahsin abi 21 tane.
Tahsin abi. 21 tane. Allah bereket versin.
Bak Ufuk Bey yoksa balığa beraber <laughs> gidebiliriz bayram.
<laughs>
Gideriz abi inşallah. Gideriz abi bir gün.